Thank you very much, Murat Bey, Minister Blok, dear Stef, dear colleagues and friends. Let me also welcome you all to the 8th Wittenburg Conference. As you know, we originally wanted to organize this conference in Antalya, but you have my word. The fact that we are having this WTC meeting is an indication of our will to continue our high-level dialogue. We live in extraordinary times and change is occurring faster than ever. Dear friends, we have huge potential in our bilateral cooperation, from trade and economy to innovation and technology. We need constant dialogue to adapt to change and tap into our potential. After all, apart from tulips, Turkish and Dutch people have many things in common. We are both enterprising, business-minded, and practical people. We see it in trade and investments. We should work harder to encourage our business people to do more. Located in different corners of Europe, we also have much to contribute in addressing problems in our continent. Dear friends, ladies and gentlemen, last year was difficult in Turkish-EU relations.
Çalışmalarını devam ettirmeli. Hanımefendiler, beyefendiler, geçtiğimiz yıl Türkiye-AB ilişkilerinde zor bir yıldı.
It was also a busy year with major development.
Aynı zamanda özellikle Doğu Akdeniz, Kıbrıs, Libya, Suriye gibi konularda ve Kafkaslar'da çok önemli gelişmeleri yaşadığımız bir yıldı. Avrupa Birliği Türkiye'ye Aralık ayında bir el uzattı ve biz de buna pozitif bir karşılık verdik. Şimdi bir fırsat penceresi var önümüzde. Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki diyaloğu yenilemek için önemli bir fırsatımız var. Belçika, Almanya, İtalya, İspanya ve Portekiz'le yapmış olduğumuz yakın sürede gerçekleşen temaslar Avrupa Birliği'ndeki çoğunluğunda yine bu görüşte olduğunu destekler mahiyette. Benim Avrupa Birliği yetkilileriyle geçtiğimiz hafta Brüksel'de yapmış olduğum toplantılar sırasında bir yol haritası üzerinde çalışmaya karar verdik ve zaman çizelgesi üstünde somut adımlar atmaya karar verdik. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Sayın Charles Michel'le bu yol haritası üzerinde anlaştık. Türkiye-AB ortaklığının gerçekten son derece önemli konularda önemli etkiler yaratabilecek bir ortaklık olduğunu düşünüyorum. Göç, güvenlik, savunma alanı ve birçok farklı alandaki gelişmeleri destekler mahiyette olacak. Biz tabii ki bu anlamda bu ortaklığımızı desteklemiş durumdayız ve Bu ortaklığı mülteci krizinde 2016 yılında gerçekleştirebileceğimizi de kanıtladık. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ortak çabaları sayesinde bizler aslında Avrupa'daki en kötü insani krizi bir şekilde yönetebildik İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde. Burada gerçek bir ortaklık söz konusu, bir aday ülke olarak en üst seviyede bir taahhütümüz söz konusu ve tüm ilişkilerde olduğu gibi her iki tarafında tabii ki beklentileri var. Bizler 18 Mart mutabakatının güncellenmesini rica ediyoruz, talep ediyoruz. Aynı zamanda Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, vize serbestisi ve işbirliği gerçekleştirilebilecek olan göç gibi alanlarda da işbirliğinin sürdürülmesini bekliyoruz. Biz kendi adımıza Yunanistan'la istikşafi görüşmeleri başlattık. Fransa ile ilişkilerimizin normalleştirilmesiyle ilgili görüşmeler başladı ve ülke içinde de bir reform süreci başlatıldı. Aynı zamanda 5+BM toplantısının Kıbrıs konusunda güncellenmesi ve yapılması, aynı zamanda Doğu Akdeniz'le ilgili bir konferansın düzenlenmesi ile ilgili de önerilerimiz var. Hollanda'nın bu konudaki desteğini son derece önemsiyoruz. Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki müzakere görüşmelerinin kararı Hollanda'nın dönem başkanlığı sınırsında alınmıştı ve 2016'da çok net hatırlıyorum. Yine aynı şekilde bir anlayışa ve bir mutabakata varmamız ve bir göçle ilgili ortak mutabakatı yapmamızda da Hollanda'nın rolü son derece önemli olmuştu. Hollanda hükümeti bu anlayışa varabilmemiz için son derece önemli katkılarda bulundu. Sevgili dostlar, Hollanda'daki Türk toplumu aslında bizim çok boyutlu ilişkilerimizin en önemli unsurlarından bir tanesi. Türk toplumunun Hollanda toplumuna entegrasyonunu aktif bir biçimde, başarılı bir biçimde gerçekleştirmesini destekliyoruz. Aslında Avrupa'daki Türkler başarılı entegrasyonun örneklerini sunuyorlar. Bu anlamda iki Alman bilim adamının bu Covid aşısını geliştirmedeki başarısını da son derece önemsiyoruz. Hanımefendiler, beyefendiler, ben bu konferansın ortaklığımızı ilerleteceğine inanıyorum ve özellikle de bu anlamda bu konuda bugünkü konferanstaki yenilikçilik çalışma grubunun çalışmalarını önemsediğimi ifade etmek istiyorum. Birbirimizden öğrenebileceğimiz çok şey var. Bu anlamda bu dört çalışma grubunun çalışmalarına başarılar dilemek istiyorum ve ümit ediyorum ki bu toplantı farklı alanlarda da son derece verimli sonuçlar verecektir ve önümüzdeki zirvede şahsen bir araya gelebilmeyi büyük bir istekle beklediğimi ifade etmek istiyorum. Bu konferans devam ederken ben sevgili dostum Stef'le ikili görüşmelerimi de bir taraftan yürütüyor olacağım. Teşekkürler.
Sayın Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'na bu açılış konuşması için teşekkür etmek istiyorum. Şimdi Sayın Hollanda Dışişleri Bakanı Stef Blok'a sözü vermek istiyorum açılış konuşması için. Söz sizin, buyurun. Teşekkürler ve hepinize günaydın. Sevgili dostum Mevlüt, seni görmek gerçekten son derece güzel. Hanımefendiler, beyefendiler, aslında gerçekten şehrin son derece güzel bir manzarasını görebileceğiniz bir nokta söz konusu. Aslında ben burada Ankara manzarasıyla ilgili olarak bana hediye etmiş olduğunuz ve Hollanda'daki bir müzede sunulan bir tablodan bahsediyorum. Bu tablo gerçekten son derece önemli. Aynı zamanda özellikle şehrin farklı aşamalarını gösteren çok önemli bir tablo. Aynı zamanda çok önemli çünkü bu tablo iki ülke arasındaki ilişkilerin de özel bir anlamını ifade ediyor. Bu bir aşamada Türkiye-Hollanda ilişkilerinde son derece önemli bir rol oynadı. Tabii ki bu tablo o kadar popüler hale geldi ki bununla ilgili olarak yapılan bu tablonun bir süre burada sergilenmesiyle ilgili yapılan sözleşme şu anda uzatıldı. İlişkilerimiz bu şekilde devam ediyor ve bu dostluk zaman zaman tabii ki kötü günlerde ve iyi günlerde devam ediyor. Bugün de gördüğümüz gibi. 2008 yılında bizim daha önceki meslektaşlarımız Hollanda'da bir kalede bir araya geldiler bu Wittenburg Konferansı için. Bugün maalesef bu toplantının gerçekleştiği ortam daha az romantik bir ortam ama yine de bu konferansı gerçekleştirebiliyor olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Aslında gerçekten kişisel ilişkilerimizi de bir üst seviyeye getirebileceği için önemsiyoruz. Ama yine de toplantı gerçekleşiyor çünkü gerçekleşmesini istiyoruz. Ve pandemi koşullarında bile belki çok daha önemli gelişmeler söz konusu olacak. Birbirimizle bu kadar bir bağ içerisindeyiz. Bugün son derece önemli karşılıklı çıkar konularını, yenilikçilik, güvenlik, bölgesel konular gibi birçok konuları ele alacağız ve burada bazı ikilemler olsa da birlikte çalışabilmenin yöntemlerini arayacağız. Aynı şekilde diyalogumuzu insan hakları ile ve hukukun üstünlüğüyle ilgili diyalogumuzu devam ettireceğiz. Yine aynı şekilde NATO çerçevesinde savunma alanındaki işbirliğimiz de devam edecek. Tabii ki farklı düşüncelerimiz olabilir ancak bizim ortaklığımızın son derece önemli olduğuna inanıyorum. Bizim müttefikliğimiz çok eski yıllara dayanıyor. Aslında resmi olarak 408 yıldır devam ediyor ama gayri resmi olarak yine bu şekilde de devam etmiş ve bugün son derece önemli. Bu şekilde birlikte çalıştığımızda yüzyılın bize getirdiği engelleri de aşabileceğimize inanıyorum.
Yine göç akınları ve DAEŞ'le mücadele gibi adımlarda da son derece önemli işbirliği gerçekleştiriyoruz ve burada fırsatları da değerlendiriyoruz. Biz aslında bu fırsatlar sırasında birbirimize ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu görüyoruz ve bu şekilde problemleri sahipleniyoruz. Aynı zamanda bunların çözümlerini de bir arada değerlendiriyoruz. Terörizmle mücadele konusunda Türkiye son derece hassas bir bölgede bulunuyor ve bu bölge ve bölgenin getirdiği koşullar her iki ülkenin de güvenliğine tehdit oluşturur nitelikte. Biz sadece bu problemleri birlikte çalışarak aşabiliriz ve aynı zamanda küresel bir koalisyon çerçevesinde çalışabiliriz. Yine polis teşkilatları birlikte çalışmalar yürütebilirler ve terörizmle mücadele konusunda gerçekleştirdiğimiz işbirliği uzun yıllara dayanıyor. Birbirimize göçün getirdiği tehditlerle baş edebilmek için de ihtiyacımız var. Bu anlamda Türkiye'nin gerçekten göçü kontrol edebilmek, göç akınını kontrol edebilmek için inanılmaz çabaları var. Türk Sahil Güvenlik Kuvvetleri göçmenleri bir taraftan denizden kurtarmaya çalışırken bir taraftan bununla ilgili tabii ki siyasi çelişkiler de yaşıyoruz. Çünkü Avrupa'daki ülkeler istedikleri kadar mülteciye ev sahipliği yapamıyorlar. Aynı zamanda mültecilerin sağlık ve eğitim hizmetlerine de erişmesi gerekiyor. Bu çerçevede tabii ki Türkiye'deki ilköğretim ve ortaöğretim kurumlarına bu öğrencilerin entegre edilmesi gibi birçok başarıya Türkiye imza attı ve bunlar gerçekten son derece kayda değer başarılar. Bütün bunlara ulaşırken tabii ki Avrupa Birliği ile yakın bir işbirliği içerisinde bunlar gerçekleştirildi. Avrupa Birliği finansal ve teknik destek sunmaya devam ediyor. Aynı zamanda tabii ki bu problemleri ortak bir şekilde sahiplenmek ve bunlara ortak çözüm getirmenin yanı sıra ülkelerimiz bir fırsat penceresini de değerlendirebilirler. Örneğin bir yenilikçilik projesi söz konusu olduğunda bununla ilgili çalışmaları birlikte gerçekleştirebiliriz. Ancak kuvvetlerimizi gerçekleştirebilmek aynı zamanda bu üst seviyedeki ilişkilerin de sürdürebilmesi anlamına geliyor. Yine Türkiye'de birçok Hollanda kökenli firmanın yatırım yaptığını biliyoruz. Ülkelerimiz arasındaki ticari ilişkiler artmaya devam ediyor. 2019 yılında tabii ki son derece önemli bir seviyeye ulaştı ticaret hacmimiz. Aynı zamanda tabii ki Türkiye'ye çok önemli yatırımlarımız da var. Aslında Hollanda firmaları yaklaşık 25 milyar dolarlık bir yatırım yaptılar ülkenizde 2002'den bu yana. Ancak bizim yakın ilişkilerimiz daha da yakın hale gelebilecek ve son derece önemli seviyelere gelebilecek durumda. Türkiye'de de yaşayan Hollandalıların olduğu gibi Hollanda'da da Türk kökenli vatandaşlarımız bulunuyor. Onların entegrasyonu son derece örnek teşkil edecek bir aşamada ve tabii ki bu çerçevede bir kez daha Ankara'nın manzarasını görmeyi, aynı zamanda İstanbul'un manzarasını görmeyi ve tabii ki Antalya'nın sahillerini de görmeyi istiyorum. Ve bir kez daha Türk halkının misafirperverliğini tekrar yaşamak istiyorum. Sayın katılımcılar, öncelikle size bu Ankara manzarası tablosunun ne kadar özel olduğunu anlattım ve bu tablonun bu kadar önemli olması bize aynı zamanda birbirimizi tanımak için de bir fırsat sağlayacaktır. Ve bu tablonun hikayesi bir tiyatro oyununa, bir belgesele ve hatta farklı birçok esere de ilham olmuş durumda. Hollanda'daki Türkler de son derece önemli bilgiler ediniyorlar. Yine bu tablo sayesinde Hollanda halkı da birçok şeye öğrendi. Hem Ankara'yla hem de ülkemiz arasındaki ilişkinin daha da derinleştirmesi için bugün çok önemli bir göreviniz var. Benim size vermek istediğim mesaj bu. Bugün uzaktan bir toplantı gerçekleştiriyor olsak da birbirimize yüz yüze bakabileceğimiz bir ortamdayız. Gözlerimizin içine bakabilecek bir ortamdayız ve gelecekte çok daha verimli bir çalışma yapalım. Evet, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Umarım anlaşılabilmiştir söyleyişim. Gerçekten çok güzel bir Türk deyimi bu. Onu sizinle bir kez de ben paylaşmak istedim. Evet, bizde de denir ki her zaman iki kişi bir kişiden daha iyidir. Teşekkürler Sayın Bakan nazik sözleriniz için. Bu bizim 8. Wittenburg Konferansımızın ilk kısmının sonu anlamına geliyor. Her iki bakana da Antalya Diplomasi Forumu'ndan sonra, Ekim ayında gerçekleşen forumdan sonra bir kez daha ağırlayabilmekten büyük bir memnuniyet duydum. Teşekkürler ve Allah'a ısmarladık.